Ez ji bo kezeba xwe hatime. Ez jî layê xwe dixwazim.
Sizi yıldıramadılar. Birdiniz, bir şehir oldunuz, iki şehir oldunuz ve her geçen gün büyümeye devam ediyorsunuz. Sizin bu şevkiniz, bu gayretiniz terör örgütünü çökertmeye yetti.
Vallahi Sayın Cumhurbaşkanım, böyle bir mucize, ölüyü dirilten Rabbim oğlumu bana geri bağışladı. Ve siz bize sahip çıkmasaydınız biz orada bu mücadeleyi sürdüremezdik.
Belki geç olacak, belki zor olacak ama zafer inşallah sizin gibi inanan annelerin zaferi olacaktır.